Merhaba. Sabah bölgesine geçtik. Malezya'nın Sabah eyaletine geçtik. Mescit Bandaraya Kota Kinabalu. Kota Kinabalu Mescidi'ne geldik. Üstümüze bu kıyafeti giydirdiler. Bunu giymeden giremiyormuşsunuz içeri. Şimdi gidiyoruz, dolaşacağız. Böyle suyun üstünde devasa bir mescit burası. Muhteşem bir yer. Buralara gelindiğinde gezilip görülmesi gereken yerlerden bir tanesi burası. Diyeceksiniz kanalda o kadar <laughs> cami var. Gittim bir tane daha Malezya'da cami buldum. E, Müslüman ülke, ne bulacağız burada? Ama merak etmeyin, sadece camiyle kalmayacağız. İşte Hindu tapınağı da göreceğiz. Çin tapınağı da göreceğiz. Hepsini göreceğiz. Hepsi sırayla gelecek. Esselamu aleyküm ve aleyküm selam. Selamlayıp karşılıyorlar bizi. Kıyafetlerin üstüne geçirince bunu o biraz sıkacak oldu. Bakın böyle etrafı suyla çevrili. Şimdi gideceğiz içerilere doğru.
Hello, sir. Yes, uh, you guys should take off your shoes first and put inside there.
Hello. Okay.
Put inside there. Yes, more secure.
Okay.
Can we can we put it put them inside?
Come. Uh, talk, yes, uh, just take off your shoes first and then put inside here.
Okay.
Come.
Oraya çıkar ayakkabını, buraya gel diyor. Ha? Ay, ay. Al gel mi diyor.
İçeri koyabilir miyiz?
This way. Yes, it's a tourist. Okay, go inside and after that, follow me. Like the wall.
Tamam. Oo. Koy koy oraya bir yere. Al şunu da at onun yanına. Şey, en azından turistlere böyle bir güzellik yapıyorlarmış. Follow me dedi. Peşine gideceğiz. Anlatacak herhalde bize. Bize anlatacak herhalde.
Anlatmaya başlamış. Biraz yetişelim şuna da. Sen de çevir ondan sonra.
这里面这边有规定，没有跟字的。呃，wait a minute, sir. OK，呃，那那那个地方还有那边的门口不能进去，因为那个是我们学校里面这边。OK，看得到这个大门口吗？那一边还有另外那边，从这个大门口 到里面呢也是不能进去，因为 那个 是我们穆斯林 最 高的地方，所以穆斯林才可以进去，不是穆斯林不能进哦。
Onlara kendi lisanlarında anlatıyor. Az sonra bize de anlatacak buranın nasıl bir şey olduğunu.
这里就是到那个门口，就是过去里面不能。OK，里面这边呢，如果要拍照啊，要做 video 啊，都可以。如果要坐下休息都可以，但是不要躺在地上。你们的服装、你们的东西不要坐在。有问题你们你们可以问。
Burada namaz saatleri de farklı.
这里，Hello, welcome, sir. Uh, my name is Amin, and I'm going to be your tourist guide inside here.
Okay.
So we have a few instructions that you guys must follow. As you can see, the place at the left side over there, and the right side, the door over here. You guys cannot not allowed to go inside there because it's a school. It's for student school.
Okay.
Okay, you can see this big entrance, big door at the right and left side also. Starting from that point until inside, also not allowed to go there because it's only for the Muslim. It's a Muslim prayer.
We, we are Muslim.
You you guys are Muslim actually?
Muslim, Muslim.
No, you, really?
We pray.
Uh, no, you, you are you guys? Wait, wait.
Turkey.
Hello, hello, hello. Uh, ada dua orang putih ni. No, orang putih ni Islam dia cakap. Where you guys from, by the way?
Turkey.
From Turkey.
Okay, I can show you I don't
Turkey.
Ano,
yeah, I D card.
Oh.
I can show you.
Ya, dia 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 masuk, dia tunjuk dia punya I D, dia orang Islam.
Bize sormadılar ki girişte.
Ya kan? Sudah di dalam.
Sudah dengan saya.
Hilal.
Ya, dia, dia Islam, dia Islam.
<laughs>
Yang ada bawa monopod tu yang dua orang tinggi lambai tu.
Dia salat tak?
Iya, iya, dia solat. Aku sudah tengok dia punya I D, orang apa Turki, Islam.
Tunjuk I D di sini.
Iya, memang I D I D Turki, dia punya I D.
Salah. Dia sudah sudah dia. Dia dah tunjuk tadi.
<laughs> Baik, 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 baik. So I think I I no need no need to tell you anymore because uh you're Muslim, you know the follow the instructions. So yeah, so because uh you guys uh that's why we need to ask when you guys as as a tourist to come here, you should tell you you're Muslim.
Sormadılar bize desene.
That's so it will make the easy, uh easy.
Okay.
So yeah, uh, beg your pardon. So if you uh, want to pair for the Muslim at the right side over there, you can take the wudu. Okay, and then after that you can go inside.
Mm-hmm.
Okay.
Please.
Thank you.
Okay, yo.
Hah, şimdi biraz daha ayrıntısıyla sen söyle.
Şimdi sağda ve solda eee, oralara girişin yasak olduğunu söyledi. Öğrencilerin ders gördüğünü söyledi.
Hı hı.
Buradan içeriye de sadece Müslümanların girebildiğini anlattı. Biz de Müslüman olduğumuzu söylediğimiz için telsizden onu bir konuşmasını yaptı.
Bize geçebilirsin dedi.
Bizim artık geçebileceğimizi söyledi. Serbestiz.
Hatta muhtemelen baştan Müslüman olduğumuzu anlasalardı bunu bize giydirmeyeceklerdi.
Olabilir. Bilemedim.
Ama iyi oldu, böyle otantik oldu. <laughs> Aynı bizdeki gibi bak.
Hı?
Para atma yerleri var. Aynı bizim camilerdeki gibi. Bizdeki cami anlayışının çok dışında devasa boş bir alan. Kocaman bir alan. Bizdeki böyle her yerde bir cami yok burada. Tamam, Müslüman ülke. Eyvallah, Müslüman nüfusu var. Hani nüfus, Müslüman nüfusunun yanında Hint nüfusu var. Hint nüfusunun yanında bir de Çin nüfusu var. Yani Hindusu, Müslümanı, Çin'i üçü bir arada yaşıyorlar burada. Düzgün bir sistem oturtmuşlar. Gayet rahat bir şekilde hepsi yaşayabiliyorlar burada. Ama şu an bizde mevcut olmayan, şimdi bizde çok fazla mescit yapılmış. Her tarafa mescit yapılmış kolaylık olsun diye. Rahat rahat hemen mahallenizdeki bir camiye ulaşabiliyorsunuz. Ama burada sanırım tam ondan emin olamadım. Cumaları falan e, normalde İslam'da işte şehirdeki toplanılıp bir merkezde cumanın kılınması doğru olandır. Burada öyle yapıyorlar. O yüzden böyle kocaman yer yapmışlar anladığım kadarıyla. Şu etrafında bir dolaşırız. Önce bir içini tam bir görelim. Ondan sonra çıkıp çevresine de bir dolaşırız. Böyle hemen denizin kenarında, suyun üstünde harika bir cami yapmışlar.
Bizim işte başta hiç bize sormadılar. Ee, millet olarak bunlara benzemediğimiz için akıllarının ucuna gelmedi. Herhalde Avrupalı falan zannettiler. Direkt bize bu kıyafetleri geçirdiler üstümüze. Turist mantığıyla. İşte şuradan ileri Müslüman olmayanlar gitmek geçemez dedikten sonrasını biz Müslümanız zaten deyince işte işte ondan sonra işte anons falan geçti arkadaş. Ya bunlar Müslümanmış diye. <laughs> Aynı zamanda da medrese gibiymiş burası. Ama abdesti nerede alacağız onu sorayım ben kendilerine. Abdest.
Oh, okay, this one. Uh, at the left side.
Thank you. Left side. Şimdi tam öğle vakti. Biraz önce öğle vakti girmiş. Cami bu şekilde hemen denizin kenarında, suyun üstünde. Muhteşem, devasa bir cami. Bakalım abdesthanesi nasılmış buranın. Mescit şurası mı acaba diye bakıyorum. Su sesleri geliyor. Evet, burası. Oo, benim ayakta problem var. Böyle tırtıklı yerlere basması çok büyük sıkıntı. Yani bizim camilerimizdeki gibi açıklamaları koymuşlar sağına soluna. Ben şimdi abdestimi alıp namazı kılacağım. Ondan sonra da caminin etrafını bir dolaştırırım size. Tamam, dışarıda görüşürüz. Biz namazımızı hallettik, çıktık dışarıya. Güzel, harika bir mescit yapmışlar. Mescit diyorlar direkt. Cami değil. Biz cami diyoruz. Küçüklerine biz mescit diyoruz. Oldu, vaz mı geçti? Şimdi şöyle etrafını bir turlayacağız. Bir de her açıdan görmüş olalım. Buraya kadar geldik. Bir daha kolay kolay yolumuz düşer mi düşmez mi hiç bilmiyorum.
Öyle. Dev gibi bir cami yapmışlar. Şuradan bir kapılar mapılar var ama giriliyor mu girilmiyor mu hiçbir fikrim yok işin açıkçası. Medrese El Mübarek. He he. Buradan çok fazla dolaşılmıyormuş etraf. Şimdi içinden baktığınızda dışarıda dolaşılabilecek alanlar görüyorsunuz da oralara her yerden çıkılmıyor. Hmm, ben şu etrafını kastetmiştim. Oraya nereden ulaşılıyor bilmiyorum. Şuradan turlasam çok uzun sürecek. O yüzden caminin öbür tarafına geçeyim en temizi. Orada da çöp, her yerde çöp. Pis insan her yerde pis. Burası Malezya'nın oldukça doğusu. Yoksa batısı mı oluyordu? Dur şimdi kafam karıştı. Doğusu, evet doğusu. Ama enteresan bir şekilde bu şehrin e, en meşhur olaylarından bir tanesi. Neydi burası? Kota Kinabalu. Buranın en meşhur olaylarından bir tanesi e, gün batımı. Burada ona göre oteller falan da var. Sırf böyle gün batımı izleyebileceğiniz yerler, turlar falan var. Ayrıca burada e, böyle nasıl diyeyim size, nehir turları falan da yapılıyor. Ama bulunduğumuz mesafeden sizi alacağız diyorlar. Yaklaşık iki saatlik bir yol gidilecek diyorlar. Ondan sonra falan filan. Hani onlar çok meşakkatli. Böyle bir şey zaten size videolaştırmam da çok zor. Hava çok sıcak. Bu sıcakta insan minimum hareket istiyor. Bu kenarından dolaşamadık. Bakayım öbür kenarından dolaşabiliyor muyuz? İşte en doğusuna geldik. Şimdi bundan bir sonraki gideceğimiz yer buraya yaklaşık bir yedi yüz kilometre uzaklıkta. Soruyoruz nasıl gideriz oraya en kolay diye. Diyorlar ki uçakla gidersin. <laughs> Ve anladığım kadarıyla çok yoğun tercih edilen bir destinasyon da değil orası. Ondan dolayı oraya sağlam uçak parası istiyorlar.
Ama muhtemelen verip uçacağız oraya. Başka seçenek yok. yedi yüz kilometre. Bu paylaşımlı araç falan da bulabiliyorsunuz. Onunla falan da gidebiliyorsunuz ama on saat falan birisinin arabasıyla gitmek çok zor olur. Gülü seven dikenine katlanır hesabı. Verilecek parası uçulacak. Orada da farklı bir inanışın tapınağını göreceğiz. Ama balıklar varmış. Biz kenara yanaşınca kaçıştılar. Bu suda balıklar da yaşıyormuş. O da güzel. Evet. Kota Kinabalu. Kota Kinabalu. Tekerleme gibi. Mescidindeydik. Denizin hemen kenarında böyle bir havuz ortasına yapılmış güzel, harika bir cami. Bu şehirdeki görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Şimdi ben bir uçak seferlerini inceleyeceğim. Buradan o gitmek istediğimiz yere saat kaçta var? Uygunsa gün batımında çekerim size. Başka? Hmm, şeyi de bitireyim. Ama şu caminin bir fotoğrafını alayım, böyle gideyim. Bu sıcakta videoyu kapatıp tekrar buraya dönemem. Allah'tan geniş açılı lens var. Geniş açılı lens olmasa böyle bir şey nasıl çekeceğiz? Bir tane de şöyle alalım, tamam olsun. Bu telefonla çektiklerimi de Google Map'te bilgilendirme amaçlı paylaşıyorum. Şimdi geliyorsunuz, zaten yolun kenarında not diye düşmüşler turistlere. Biz de her ne kadar selamünaleyküm diye girdiysek de turist sandılar. Şu ileride girişin solunda gördüğünüz yere giriyorsunuz. Orada üstünüze bu kılık kıyafeti geçiriyorlar. Bayansanız ona göre kılık kıyafeti geçiriyorlar üstünüze. Ondan sonra caminin içine doğru sizi salıyorlar.
Ama muhtemelen bizim ben selam verince oradaki görevli bayan gülümsedi. Şey zannetti. Hani gayrimüslim birisi onlara hoşluk olsun diye o cümleyi selamünaleyküm kullanıyorum zannetti. Ama ben Müslüman olduğumu anlaması için yapmıştım o hamleyi. Fark edemedi onu. Neyse. İşte giriyorsunuz. Girdiğiniz zaman şu sağdaki yerden kaydınızı yapıyorsunuz. Boynunuza bunu asıyorlar. Üstünüze bunu geçiriyorlar. Ondan sonra giriyorsunuz ve camiyi dolaşıyorsunuz. Gece aydınlatmaları falan da muhteşem oluyormuş. Oradan da onu gördük. Peki bir başka mekan ve başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.